Herkese selamlar. Şimdi Amasya'dan çıktık. Ee, Tokat'a doğru gidiyoruz. Ballıca Mağarası'na uğrayacağız öncelikle. Orada da sizlere inşallah güzel videolar çekerim. Çocuklarla, iki çocukla artık elimden geldiği kadar video çekeceğim. Görüşmek üzere.
Severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi.
Yaklaşmayın anneciğim.
Çünkü bu, buraya çok yaklaşmak yasak diyor.
Çok yüksek. Ballıca Mağarası'na geldikten sonra böyle seyir terası yapmışlar. Bu şekilde çok güzel manzarası var. Böyle fotoğraf falan çekilmek için.
Anne ya çok yavaş.
Girmeden önce birkaç uyarı yapayım. İçeride sigara ve benzeri ürünleri kullanmayınız, oluşumlara temas etmeyin, fotoğraf ve video kaydı yapacaksanız flash açmayın, zemin ıslak, kaygan olabiliyor, dikkatli olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim, iyi seyirler.
Neyse bak böyle mağara.
Baba burada
Es, Fatma, İsmail, İsmail bana ver.
İçerisi serin. Ah.
Sen önden gidiyorsun.
Tamam.
Baksana mağaraya İsmail.
İçerisi çok serin, değil mi Eren?
Oo güzel.
İnşallah korkmazsın. Korkmazsın bir tanem, biz senin yanındayız.
Korkmazsın oğlum. Anne baba yanında. Anne baba yanımızdayken korkulmaz değil mi?
İçerisi o kadar serin ki.
Şunu Esma şunu tutsana.
Şey.
Tamam mı? Gerekirse baban gönderir kayabilir.
Baba, benim gözlüğümü
Kayalıklar.
Esma nasıl?
çok iyi. Hiç korkmuyorum. Böcek. Bu da ne?
Ha?
Şöyle tavana bakar mısınız? Çok değişik. Böyle çok nemli böyle sular falan var. TOKAT'a geldik.
Meyveli tokat yok. Meyveli tokat.
Nereye gidiyoruz şimdi Eren Bey?
Yağ basan merkez.
Yağbasan Medresesi'ne gidiyoruz.
Tamam tamam tamam. Geldik. Geldik. Dur.
Enes bak. Kuşu gibi bak bak dur dur.
Patates adam, patates adam, saçlarını tutmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, kollarını bağlamış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, karnını
Burası mı güzel?
Burada efendim.
Çağırsana abla.
Nasıl otursan gel.
Düşük derecelerde Sanki buradaydı işte, baktım ya hatta. Manda yoğurduymuş.
Çocuklar su içerse eyvallah. Ilık getirdim efendim içeriden.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hanım da çok iyi yapar. <laughs> Güzel. Sakarya'da mı? Hmm. Elinize